Gelmiş zaten. Jandarma merkez komutanla beraber bu tur gelmişler. Normalde görülemiyor aslında ama bayağı bir su birikmiş burada.
Karabük Keltepe Kayak Merkezimizde sezonun son hazırlıklarını kontrol amaçlı bugün Keltepe Kayak Merkezi'ndeyiz. Yeterli kar oranını yakaladığımız takdirde 12 Ocak Cuma gününden itibaren hattımızı, mekanik sistemlerimizi ve tesisimizi aktif şekilde kullanmaya başlayacağız. Dün gece biraz kar yağdı. Şu an için kayak yapmak için çok kar yok ama meteorolojik verilere göre hafta sonu itibarıyla bölgemizde yoğun bir kar yağışı bekleniyor. Biz de Kayak Keltepe'de öğrenilir sloganıyla Keltepe Kayak Merkezimize bütün spor severlerimizi, kayak severlerimizi ve vatandaşlarımızı bekliyoruz. Tesisimizde 5 tane şu anda halihazırda kullanılabilecek pistimiz var. İşte teleski hattımız, telesleş hattımız, baby liftimiz, eğitim pistimiz, kafeteryamız ve kayak kiralama, kayak malzemeleri kiralama tesisiyle bölgemize, vatandaşlarımıza hizmet etmek için ekip arkadaşlarımızla beraber hazırlıklarımızı son bir kontrol amaçlı kayak merkezimize geldik. Bu vesileyle ben inşallah güzel bir sezon geçireceğimizi umut ediyoruz. Geçen yıl Ocak ayının ikinci haftası itibariyle sezonun açılmasını planlamaktayken işte 6 Şubat depremlerinden kaynaklı olarak sezonu kullanamamıştık tesisimizi. Ama bir önceki sezonu yaklaşık 25 bin üzerinde misafirimizi ağırlamıştık. Biz bu sene yine Batı Karadeniz bölgesinden yakın illerimiz başta olmak üzere Karabük'ten, Zonguldak'tan, Bartın'dan, Kastamonu'dan, Ankara'dan birçok müşterimizi bekliyoruz. Tesisimizin hem mekanik sistemleri olsun hem de diğer alanlardaki fiyatlandırma politikası da bölgemize ve bu standartları olan tesislere göre çok çok uygun fiyatlı olacak. Bu vesileyle herkese hayırlı günler diliyorum.